Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, Sayın YÖK Başkanım, üniversitelerimizin birbirinden kıymetli rektörleri, kıymetli misafirlerimiz, değerli basın mensuplarımız, ben de hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bugün ülkemizin dört bir yanında bulunan İstanbul'dan Van'a, yine Ankara'dan Konya'ya on üniversitemizin rektörüyle bir aradayız ve burada bulunan üniversitelerimizle <clears throat> başlatacağımız sürdürülebilir ve iklim dostu kampüsler çerçevesinde yeşil kampüsler anlayışıyla Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız ile YÖK Başkanlığımızla birlikte çok özel, çok güzel bir işbirliğine inşallah imza atıyoruz. Tabii ben geleceğimiz adına böylesi umut dolu olan kıymetli bir çalışmanın öncelikle ülkemiz, milletimiz, gençlerimiz, geleceğimiz, üniversitelerimiz adına e, hayırlı olmasını diliyorum. Tabii iklim değişikliği nedeniyle yaşadığımız olumsuzluklar ve her geçen gün şiddetini, sıklığını hissettiğimiz afetler şehirlerimize, milletimizin canına, malına zarar vermekte ve bu anlamda da iklim değişikliğiyle mücadele noktasında duyarlı olmamız gerektiği hususunu da bize hatırlatmaktadır. Hepimiz ortak evimiz, dünyamız için, geleceğimiz için hem ülkemize hem de dünyamıza karşı sorumluluklarımız olduğunu gayet iyi biliyoruz ve bu çerçevede hep birlikte sorumluluğumuzu idrak etmek ve el birliğiyle hareket etmek durumundayız. Biz istiyoruz ki evlatlarımız sahip olduğumuz bu doğal zenginliklere, kültürel zenginliklere kitaplardan, ekranlardan değil, doğayla iç içe, o kültürel değerlerle iç içe yaşarak, yaşayarak öğrensinler ve bu kapsamda da Beş yıl önce saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde başlattığımız sıfır atık hareketi var. Tabii sıfır atık sadece döngüsel ekonomi anlayışıyla atıkların dönüşmesi değil, bu manada iklim değişikliğiyle mücadele ve tüm sektörleri, tüm meslek dallarını ilgilendiren, yeşil kalkınmayı önceliklendiren anlayışla ülkemizin dört bir yanında çevre duyarlılığının arttırılması ve yaygınlaştırılması anlamında büyük bir başarı sağladı. Gerçekleştirdiğimiz çalışmalarla, millet bahçeleriyle, ormanlaştırma, ekolojik koridor çalışmaları, enerji verimli binalar ki Sayın Bakanımız az önce ifade ettiler, te- temiz enerji yatırımları, çevreci sanayi projeleri ve farkındalık çalışmalarımızla dünyada da önemli bir etki, etki oluşturdu ve bu anlamda da geçtiğimiz günlerde Birleşmiş Milletler ile imzalanan küresel sıfır atık iyi niyet beyanı ile sıfır atık artık dünyanın geleceğini tehdit eden israfa dur demek için küresel bir çevre seferberliğine dönüşmüş durumdadır. Ve biz de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yakışır şekilde tüm üniversitelerimizde, belediyelerimizde, kamu kurum ve kuruluşlarımızda, okullarımızda, kısacası şehirlerimizin tamamında sıfır atık uygulamasını yaygınlaştırıyoruz. Ve şu an halihazırda da yüz bir üniversitemiz sıfır atık temel seviyesi belgesi almış durumdalar. Bu kapsamda diğer üniversitelerimizden de beklentilerimiz sıfır atık yönetmeliğinde belirtildiği gibi sonuna kadar tüm hazırlıklarını, tüm uygulamalarını yapmalarıdır. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl dokuz Eylül Üniversitemizin akademik yılı açılış töreninde İklim Dostu Kampüs Sıfır Atık Üniversite hedefimizi kamuoyuyla paylaşmıştık. İklim elçileriyle gençlerimiz arasında bir çevre gönüllü hareketi başlattık ki bugün geldiğimiz noktada iklim elçileri dünyada yaşanan bu küresel krize karşı bir farkındalık oluşturduğunu, iklim elçilerimizin sesiyle bu konuda çok daha etkin bir çalışma, mücadele verdiğimizi de net bir şekilde görüyoruz. Ben bu vesileyle de her bir üniversite öğrencimize, iklim elçisi gençlerimize sağladıkları katkılardan dolayı da teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii şunu da ifade etmek gerekirse bu yıl İnşallah tüm üniversitelerimizin akademik yılı, hocamızla da yapmış olduğumuz istişareler çerçevesinde akademik yılı açılış törenlerinde iklim elçilerimiz birer konuşma yapacaklar ve iklim konusunda iki yüz dokuz üniversitemizden gençlerimizin sesiyle ve çağrısıyla bu yılki eğitim ve öğretim inşallah başlamış olacak. Tabii şuna inanıyoruz ki iklim elçilerinden çıkacak bu ses ülkemizin tamamında dalga dalga yayılacak ve ortak evimiz dünyamızın geleceği için hep birlikte yürüyüşümüze kararlılıkla devam edeceğiz. Bugün de aslında yaptığımız tüm çalışmaların Türkiye'mizin iki bin elli üç vizyonu çerçevesinde, Sayın Cumhurbaşkanımızın milletimizle paylaştığı vizyon çerçevesinde ülkemizin yeşil dönüşümünü ve yeşil kalkınma hedeflerinin önemli bir sonucu olan işbirliği protokolümüzü Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız ile YÖK Başkanlığımız arasında imzalıyoruz. Tabii ki bu sadece bir protokol. Bu protokolün uygulamaları olacak, icrası olacak ve en önemlisi de anlayış değişikliğini tüm Türkiye'ye yaymak istiyoruz. Bu kapsamda da üniversitelerimizi sürdürülebilir, enerji verimli, doğaya uyumlu birer yerleşke haline getirmek istiyoruz. Her bir kampüsümüzde de bu manada enerji kaynaklarını, işte az önce başkanımızın, bakanımızın anlattığı gibi enerji kaynaklarını verimli kullanacak, yenilenebilir enerji ve sıfır atık uygulamalarında yaygınlaştıracağız.